Arkadaşlar merhaba. Yonka Müzik'ten aldığım ekipmanlar geldi. Kargom bugün uğraştı. Dilerseniz paket açıp tekrardan devam edelim. Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık. İçindekiler bir adet yedi nokta bir ses kartı, bir adet U S B e, şeye Phantom'u çalıştırmak için başlık, mikrofonumuz, mikrofonumuzun kablosu ve Phantom. E, kutuları tek tek açarak dilerseniz hepsine tek tek bakalım. Power Phantom'umuz, içinden bir adet kullanma kılavuzu. İşte gösteriyor giriş çıkışlar, yani tanıtım. Şunu şöyle koyalım. Bir dakika, çıkmıyor arkadaşlar. Power Phantom'umuzun kablosu. Bu da Power Phantom'umuz. Metal. Şöyle açma kapama düğmesi. Giriş çıkış. Bu da şurada güç kablosunun giriş yeri. Şimdi sıra mikrofonumuzda. Mikrofonumuzu açalım. Mikrofonumuz da böyle. Bir adet aynı şekilde kullanma kılavuzu. Mikrofonumuzun giriş jack kablosu. Bir adet süngerimiz. Zaten her mikrofonlarda olduğu gibi. Ee, mini tripodumuzun ayaklığı. İçinden çıkan ekipmanlar ve mikrofonumuzun şeyi ve mikrofonumuz. O kadar ağır değil. Şöyle bir açalım. O kadar ağır değil. Kalite ve güven, kaliteli yapmışlar. Yani e, bu fiyata çok güzel. Bakalım, görelim, deneyelim. Öncelikle e, ben hepsini tekrardan kurayım. Videoya yeniden devam edelim arkadaşlar. E, bir elle video çekip bir elle de tanıtmak biraz zor oluyor. Dilerseniz ben hemen kurmaya geçeyim. Yanında gelen adaptörler arkadaşlar, bu power phantomumuzdan gelen güç kablosunu buradan alıp U S B power'a bağlıyoruz. Bunu da prize takıp power'ımızın gücünü veriyoruz. Mikrofonumuzu da şu anda kurdum.
E, ben tek tek kurdum, kurup arkadaşlar size. Arkadaşlar yolladığı kabloyu buradan alıp PowerPoint'umuzdan mikrofonumuza veriyoruz. Mikrofondan çıkan kablomuzu da buradan alıp şu anda yedi nokta bir ses kartımıza takacağız. yedi nokta bir ses kartımıza taktıktan sonra bunu tekrardan e, ses kartımızı U S B'ye bağlayacağız. U S B'den de bilgisayarımızdan şey alacağız, ses alacağız. Dilerseniz ben bir şunu bir videoyu kapatayım, tekrardan devam edeyim, takayım. Arkadaşlar şu anda sistemimizi kurduk. Buradan çıkışları aldık. yedi nokta bir ses kartımıza bağladık. PowerPoint'umuz çalışıyor. Mavi ışığı yanıyor arkasında. Şu anda e, ses denemesi yapacağız. Arkadaşlar şu an e, deneme yaptım. Şu ses kartından yolladıkları sesi kısık veriyor ve hiç iyi bir verim alamadım. Direkt girişi bilgisayara bağladım ve şu anda bilgisayardan bilgisayarın kendi ses kartıyla deneyeceğiz. Ses deneme bir iki, ses ses S A Ç LastVoice. Ses deneme bir iki, ses ses S A Ç LastVoice. Yani arkadaşlar bir daha açayım. Yani ses kaliteli, güzel.
Ses deneme bir iki, ses ses S A Ç LastVoice.
Yani onu güzel mikrofon kullanılabilir. İyi. Yani düşük bütçeli arkadaşlar kullanabilirler. Alıp yani işe yarar. Öyle kötü bir mikrofon değil. Görünüşüne iyi. Güzel bir mikrofon. Arkadaşlar ses biraz yankılı geldi. Belki benim kameramın şeyinden olabilir, e, mikrofonunda olabilir. Belki de ufak tefek ayarlar yapılacaktır. Yani düşük bütçeye alınabilecek, kullanılabilecek mikrofon. Öyle o kadar kötü bir mikrofon değil. E, ufak tefek belki bir ayarları vardır. Onları ben bilmiyorum. Sadece denemek için açtım. Belki benim mikrofonumdan da kaynaklanabilir, ayarlardan da kaynaklanabilir. Ama güzel mikrofon kullanılır. Şimdilik iyi günler diliyorum.